Fonksiyonunun x eşittir altı apsisli noktasındaki teğetinin eğimi kaçtır? Türevin bize teğetin eğimini verdiğini biliyoruz. X eşittir altı apsisli noktadan teğet çizildiğine göre o halde teğetin eğimini altı noktasındaki türev bize verecektir. O halde fonksiyonun türevini alırsak x karenin türevi iki x eksi on x'in türevi on. Böylece altı noktasındaki türev için x yerine altı yazdığımızda iki çarpı altı on iki, on iki eksi ondan türevin değerini yani teğetin eğimini iki olarak elde etmiş oluruz. Fonksiyonunun x eşittir iki apsisli noktasından çizilen teğeti x ekseni ile pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı yaptığına göre a kaçtır? Çizilen teğetin x ekseni ile pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı yaptığı ifade edildi ki buradaki yüz otuz beş derece bu doğrunun eğim açısı olur. Böylece tanjant yüz otuz beşin bize bu doğrunun eğimini vereceğini biliyoruz. Teğet doğrusunu yine t ile gösterirsek M T yani teğet doğrusunun eğimi tanjant yüz otuz beş ile hesaplanabilir. Tanjant yüz otuz beşi eksi tanjant kırk beş olarak yazabiliriz. yüz seksen dereceye tamamladık. Tanjant kırk beşin değerinin de bir olduğunu bildiğimize göre teğet doğrusunun eğiminin eksi bir olduğunu anlıyoruz. Teğet doğrusunun x eşittir iki apsisli noktadan çizildiği ifade edilmişti ki bu durumda f üssü ikinin bize teğetin eğimini vereceğini biliyoruz. Türev bize teğetin eğimini veriyordu. O halde fonksiyonun türevini alırsak x küpün türevi üç x kare artı ax karenin türevi iki ax artı üç x'in türevi üç olur. Böylece iki noktasında teğetin eğimini elde etmek için x yerine iki yazdığımızda ikinin karesi dört, dört çarpı üç on iki artı iki çarpı iki a'dan dört a artı üç. Böylece iki noktasında türevin değerini yani teğetin eğimini on beş artı dört a olarak hesaplarız ki teğetin eğimini eksi bir olarak elde etmiştik. O halde eksi bir eşittir on beş artı dört a'dan dört a eşittir eksi on altı, a'nın değeri eksi dört olur.
Eğrisine x eşittir bir absisli noktasından çizilen teğetinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Teğetin eğimini türev yardımıyla elde edebileceğimizi biliyoruz. O halde M T teğetin eğimi eşittir. X eşittir bir absisli noktadan teğet çizildiğine göre f üssü bir olur. Fonksiyonun türevini alırsak x küpün türevi üç x kare eksi x'in türevi bir olur. Böylece x yerine bir yazdığımızda üç eksi birden türevin değerini yani teğetin eğimini iki olarak elde ederiz. Eğriye x eşittir bir absisli noktasından teğet çizilmişti. Bu noktanın ordinatını elde edersek bu nokta fonksiyonun üzerinde olduğuna göre fonksiyonun denklemini sağlayacaktır. O halde x yerine bir yazarak bu noktanın ordinatını yani y değerini elde edebiliriz. Böylece birin küpü eksi bir artı birden noktanın ordinatının bir olduğunu anlıyoruz. Böylece eğriye üzerindeki bire bir noktasından teğet çizdiğimizi anlıyoruz diyebiliriz. Böylece artık teğet doğrusunun eğimini ve üzerindeki bir noktayı biliyoruz. Bu noktanın aynı zamanda teğet doğrusunun üzerinde olduğunu biliyoruz. Böylece teğet doğrusunun denklemini yazarsak noktayı daha önce yaptığımız gibi x sıfır, y sıfır olarak isimlendirirsek y eksi y sıfır yani bir eşittir eğim çarpı iki çarpı x eksi x sıfır, x eksi bir. Böylece y eksi bir eşittir iki x eksi ikiden y eşittir iki x eksi bir olarak teğet doğrusunun denklemini elde etmiş oluruz. Fonksiyonuna üzerindeki a bire eksi üç noktasından çizilen teğet doğrusuna paralel olduğuna göre n kaçtır? A bire eksi üç noktasının fonksiyonun üzerinde olduğu ifade edildi. O halde bu nokta fonksiyonun üzerinde olduğuna göre noktanın koordinatları fonksiyonun denklemini sağlayacaktır. O halde x yerine bir, y yerine eksi üç yazarsak fx'i y olarak ifade ettiğimizi biliyoruz. Böylece eksi üç eşittir. X yerine bir yazdığımızda bir eksi iki artı m eksi n. Buradan da m eksi n'yi eksi iki olarak elde ederiz. Bu noktadan eğriye çizilen teğetin eğimini elde etmek için türev kullandığımızı biliyoruz. Türev bize teğetin eğimini veriyordu. Noktanın apsisine baktığımızda apsisin yani x değerinin bir olduğunu görüyoruz ki o halde bir noktasındaki türevin değeri bize teğetin eğimini verecektir. O halde M T teğetin eğimi eşittir f üssü bir yazalım. Fonksiyonun türevini alırsak X küpün türevi üç x kare eksi iki x karenin türevi dört x artı mx'in türevi m olur. O halde x yerine bir yazdığımızda üç eksi dört artı m'den türevin değerini yani teğetin eğimini eksi bir artı m olarak elde ederiz. Teğetin, teğet doğrusunun y eşittir yedi x eksi on bir doğrusuna paralel olduğu ifade edildi ki paralel doğruların eğimlerinin eşit olduğunu belirtmiştik. Bu doğrunun denklemine baktığımızda y eşittir yedi x eksi on bir olarak verildiğine göre x'in katsayısı olan yedinin bize doğrunun eğimini anlattığını biliyoruz. O halde bu doğrunun eğimi yedi olduğuna göre teğet doğrusunun eğiminin de yedi olduğunu anlıyoruz. Böylece eksi bir artı m eşittir yediden m'nin değerini sekiz olarak elde ediyoruz. M sekiz olduğuna göre burada yerine yazarsak buradan da n'nin değerinin on olduğunu anlıyoruz. Fonksiyonun a bire yedi noktasındaki teğeti doğrusuna dik olduğuna göre b kaçtır? Fonksiyonun a bire yedi noktasındaki derken a bire yedi noktasının fonksiyonun üzerinde olduğunu anlıyoruz. Fonksiyonun üzerinde olduğuna göre noktanın koordinatları fonksiyonun denklemini sağlayacaktır. O halde fonksiyonun denkleminde x yerine bir, y yerine yedi yazalım. Fx'i y olarak düşündüğümüzde buradan yedi eşittir. X yerine de bir yazdığımızda bir artı a artı b eksi birden a artı b'yi yedi olarak elde ederiz. A bire yedi noktasından çizilen teğetin eğimini bulmak istediğimizde türevin bize teğetin eğimini verdiğini biliyoruz ki apsis değerine baktığımızda apsis değerinin bir olduğunu görüyoruz. O halde bir noktasındaki türev bize fonksiyonun bu noktadan çizilen teğetinin eğimini verecektir. O halde fonksiyonun türevini alırsak x küpün türevi üç x kare artı ax'in türevi a olur. Böylece bir noktasındaki türev için x yerine bir yazdığımızda türevi yani teğetin eğimini üç artı a olarak hesaplamış oluruz. Bu teğetin bu doğruya dik olduğu ifade edildi ki birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımının eksi bir olduğunu biliyoruz. Bu doğruya baktığımızda y eşittir eksi bir bölü beş x artı üç, x'in katsayısı olan eksi bir bölü beşin bize doğrunun eğimini verdiğini biliyoruz. O halde bu doğrunun eğimi eksi bir bölü beş.
Ve teğet doğrusunun eğimini de üç artı a olarak hesaplamıştık. O halde belirttiğimiz gibi doğruların eğimleri çarpımı eksi bir olacağına göre üç artı a çarpı eksi bir bölü beş eşittir eksi birden üç artı a eşittir beş. Buradan da a'yı iki olarak elde ederiz. Elde ettiğimiz a artı b eşittir yedi eşitliğinde a yerine iki yazdığımızda b'nin de beş olduğunu anlıyoruz. Böylece b'nin değerini beş olarak elde etmiş olduk. Eğrisine x eşittir bir apsisli noktasından çizilen teğetin x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı kaç derecedir? Çizilen teğetin eğimini türev yardımıyla hesaplayabildiğimizi biliyoruz. O halde x eşittir bir apsisli noktadan teğet çizildiğine göre türevin bir noktasındaki değerini elde ettiğimizde çizilen teğetin eğimini bulacağımızı biliyoruz. O halde fonksiyonun türevini alırsak f üssü x eşittir diyelim. Fonksiyonu şu şekilde yazarsak eksi x üzeri eksi bir, kuvvetteki eksi işaretinin sayıyı ters çevireceğini biliyoruz. Böylece türev aldığımızda eksi bir çarpı eksiden burası artı olur. Bir şey yazmıyorum. X'i aynen yazıp dereceyi bir azalttığımızda x üzeri eksi iki olur. Böylece x yerine bir yazdığımızda bir noktasında türevin değerini birin bütün kuvvetleri bir olduğuna göre bir olarak elde ederiz. O halde teğetin eğimi bire eşitmiş. Bir doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının o doğrunun eğim açısı olduğunu biliyoruz. Ve eğim açısının alfa olması durumunda doğrunun eğiminin tanjant alfa ile hesaplandığını, hesaplanabildiğini biliyoruz. Burada teğet doğrusunun eğimini bir olarak elde etmiştik. O halde eğimi bir olarak aldığımızda tanjant alfa bir olur ki tanjantın kırk beş derecede bir değerini aldığını biliyoruz. Böylece teğet doğrusunun eğim açısının kırk beş derece olduğunu elde etmiş oluyoruz. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fonksiyon A noktasında D doğrusuna, B noktasında y eşittir eksi üç doğrusuna teğettir. Olduğuna göre g üssü bir kaçtır? G fonksiyonunun türevinin bir noktasındaki değerini arıyoruz. O halde g fonksiyonunun türevini alalım. G üssü x eşittir dedik.
Burada bileşke fonksiyon biçiminde bir fonksiyon görüyoruz. O halde bunun türevini alırken öncelikle en dışarıdaki f fonksiyon üzerine türevi yazdığımızı biliyoruz. Sonra f fonksiyonun önündeki kısmı aynen yazıyorduk. Eksi üç x çarpı türevi bir içerideki fonksiyona aktarıyorduk ki içeride eksi üç x var. Eksi üç x'in türevi de eksi üç olur. Artı burada yine bileşke fonksiyon biçiminde bir türev görüyoruz. Yine aynı şekilde türevi alırsak önce f'nin üzerine türevi yazdık. F'nin önündeki iki x artı bir fonksiyonunu aynen yazdık. Sonra türevi bir içerideki fonksiyona yani iki x artı biri aktardığımızda iki x artı birin türevi de iki olur. G fonksiyonunun bir noktasındaki türevinin değerini arıyorduk. O halde x yerine bir yazdığımızda g üssü bir eşittir. Burası f üssü eksi üç olur. Çarpı eksi üç artı burası f üssü üç olur. Çarpı iki. O halde f üssü eksi üç ve f üssü üç değerlerini elde edebilirsek burada yerine yazarak g üssü biri elde edebileceğiz. Burada soruyu okurken ifade etmiştik. Şekillerini de görebiliyoruz. D doğrusu fx fonksiyonuna A noktasında teğet. A noktasının apsisinin eksi üç olduğunu görüyoruz ki o halde burada teğetin eğimini türev yardımıyla hesaplayabileceğimizi biliyoruz. O halde D doğrusunun yani buradaki teğet doğrusunun eğimi apsis eksi üç olduğuna göre eksi üç noktasındaki türevin değeridir biliyoruz. Türev bize teğetin eğimini veriyordu. Teğet doğrusuna baktığımızda x ekseniyle pozitif yönde kırk beş derecelik açı yaptığını görüyoruz ki bu açının bu doğrunun eğim açısı olduğunu biliyoruz. Buradan da D doğrusunun eğiminin tanjant kırk beşe eşit olacağını söyleyebiliriz. Tanjant kırk beşin değeri de bir olduğuna göre D doğrusunun eğimini bir olarak elde ediyoruz ki bunun aynı zamanda f üssü eksi üç olduğunu ifade etmiştik. Böylece f üssü eksi üçün bire eşit olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde burası birmiş. F üssü üçe bakalım. Yine soruyu okurken ifade etmiştik. Fx fonksiyonu ile y eşittir eksi üç doğrusu B noktasında teğetti. Bu durumda teğetin eğimini yine türev yardımıyla hesaplarsak apsise baktığımızda apsisin üç olduğunu görüyoruz. O halde üç noktasındaki türevin değeri f üssü üç bize teğetin eğimini verecektir. Buradaki teğet doğrusuna da K ismini verelim. O halde M K diye K doğrusunun eğimi olarak yazalım. Burada K doğrusunun yatay bir doğru olduğunu görüyoruz ki yatay doğruların eğimlerinin sıfır olduğunu biliyoruz. Böylece eğim sıfır olduğuna göre f üssü üçün değerinin de sıfır olduğunu anlıyoruz. Eğimin sıfır olduğunu şu şekilde de gösterebiliriz. Buradaki noktaya baktığımızda bu noktanın koordinatları burası eksi üç olduğuna göre sıfır eksi üçtür. O halde eğimin formülünü kullanırsak formülle y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir ifadesini kastediyoruz. Eğim bulurken özellikle kullanılan eşitliklerden biri. Baktığımızda y iki eksi üç, y bir de eksi üç. Böylece eksi üç eksi eksi üç. Paydaya baktığımızda burası üç, burası da sıfır olduğuna göre üç eksi sıfır. Böylece üst taraf eksi üç artı üçten sıfır olur. Alt tarafta üç olduğuna göre sıfır bölü üçten eğimin sıfır olduğunu görebiliyoruz. O halde f üssü üçün değerini de sıfır olarak elde ettiğimize göre bir çarpı eksi üç eksi üç artı iki çarpı sıfır sıfır. Böylece g üssü birin değerini eksi üç olarak elde etmiş oluyoruz.